Ufak bir aksaklık çıktı arkadaşlar. Ee, kamera sıcaklıktan dolayı kapandı. Çok fazla çekim yaptığımız için. Şimdi tekrar devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz o kadar kaliteli kuşun tamamen can noktası burası. Çünkü bakıcılar bir kümesin en önemli alanıdır. Burada da maşallah çok güzel tosun gibi yavru bakan bakıcılar var. Bütün gözler dolu maşallah. Bütün gözlerde yavru var hemen hemen. Maşallah şöyle gösterelim. Maşallah sana. Güzellik. Bakalım ha. Senin de iki tane yumurtan varmış. Ee, burada da bir tane bebiş varmış. Çok güzel. Maşallah. Evet arkadaşlar. yüzde doksan gözle şöyle hemen uzatayım bakalım burada bir şey var mıymış. Hop, burada bir şey yokmuş. Burada var mıymış? Burada da yokmuş. Çok güzel rengi olan. Çok beğendim bunun rengini arkadaşlar. Burada bir kankamız daha var. Yavru. Sen neymişsin? Sen neymişsin bakayım? Bu da çok güzel bir yavru arkadaşlar. Kara posta. Yanlış bilmiyorsam. Yanlış biliyorsam tekrar düzeltin yorumlarda. O bangolardan bir tane daha var arkadaşlar burada. Benim çok ilgimi çekti kırlangıç gibi kuşlar. Çok fazla dikkatimi çekti bunlar. Maşallah çok güzeller. Sen ne yapıyorsun bakayım burada? Bebişlerin mi var senin? Ha, bu, bu arkadaşın da bebişleri varmış. Çok güzeller. Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Aferin sana. Bu arkadaşımızın da yine bebişleri var altında. Çok güzeller. Maşallah. Ürkütmeyelim. Ürkütmeden güzel güzel gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar, abimizin emeğine sağlık. Hepinizden yorumları bekliyorum bu güzelliklere. Hele ki bu bakıcı tayfası çok önemli. Şöyle güzelce bir izleteyim. Hop şöyle çıkalım.
Yavru alamıyoruz.
Maşallah. Fehmi abi teşekkür ederiz abi.
Biz de teşekkür ederiz.
Bizi ağırladığın için teşekkür ederiz, misafir ettiğin için.
Elinize ayağınıza sağlık.
Çok güzel kümeslerin, çok güzel hayvanların var.
Arkadaşlar beğeni, beğeni yorum eksik etmeyin. Ee, emeklerin karşılığı olsun. Abimiz çok güzel emek vermiş. Sizden ricamız bir yorumu eksik etmeyin.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Fehmi Çilingiroğlu abimizin çatısındayız. Ferhat abimin kanalında çok güzel anlatımlı, güzel bir video çektik. Ben bir de size ufaktan tanıtayım, bir göstereyim diye çekeyim dedim.
Önce Fehmi abimiz söyle.
Fehmi abi kendini bir tanıt abi sana zahmet.
Ben Fehim Çilingiroğlu, Bulgaristan göçmeniyim.
Hayvanları seviyoruz.
Hayvanı seviyoruz. Do- doğduğumuzdan beri kuşçuyuz.
Elimizden geldiğince emek veriyoruz.
<laughs> Doğduğumuzdan beri kuşçuyuz.
Kuşa bakıyoruz.
Çok güzel abi maşallah.
İşte bizim de zevkimiz bu.
Yaş, yaş kaç Fehmi abi?
elli sekiz.
Daha genç be ya Fehmi abi.
Ne yapalım?
Doğduğumuzdan beri kuşçuyuz diyor yani.
Daha çok kuş üretir abi.
Damardan kuşçuyuz. Abiler, Fehmi abim çok değerli bir abimiz, sevdiğimiz bir abimiz. Arada bir böyle ziyaretine geliyoruz. Bugün de geldik sağ olsun. E, ikramlarını yedik içtik.
Abi ikramlarını ben ufak bir göstereyim.
Sohbetini yaptık. Sonra sonra bir e, şöyle kuşları gezdik. Ömer'e dedim ki tek başına şöyle bir gir. Japon bangolardan başla, hepsini bir gezdir abiler.
Siz muhabbetinize devam edin abi.
Devam ederken sen hadi bakalım.
Fehmi abi müsaadenle ben bir gideyim kuşları çekeyim abi.
Kuşlar sende Ömer.
Arkadaşlar giderken size manzarayı şöyle göstereyim. Çok güzel. Fehmi abimin çatısında da yedi ırk sekiz ırk çok güzel üzümler var.
Yemeden uçuruyor.
Kümes de bol. Şimdi ben size şöyle baş taraftan başlayayım.
Hepten tatlan. Tatlanmaya başlıyor. Şimdi aşağıdan herhalde yukarıda kuş konuyor.
Burada benim ilgimi çok çeken Japon bangolar arkadaşlar.
Yukarıdan eğildiği zaman kalkıyor uçurmaya.
Avuç içi kadar kuşlar.
Hepsinin altın olduğu gibi çöküyor işte. Bu altın olduğu gibi.
Maşallah çok güzeller. Burada hazır eş şeklindeler.
Yorma kendini bakalım.
Bu be olur mu? Daha gelmişken
Burada yine aynı ırkın, Japon bango ırkının değişik renkleri var. Bunlar yavru değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bunlar yetişkin kuşlar. Avuç içi kadar kuşlar bunlar. Çok narin, çok güzel kuşlar.
farklı oluyor.
Şöyle.
Dökülüyor bak.
Hop.
Gideyim gideyim neden?
Şöyle arkadaşlar buharalar. Akbaş buhara. Şöyle açabilirsem. Hop. Maşallah. Hazır eş bunlar. Çok güzel, tertemiz. Yemi, suyu, yerleri tertemiz. Akbaş buharalar arkadaşlar. Görüntü olarak da maddiyat olarak da çok yüksek kuş.
Farklı yapıyorlar işte. Çıkan yavrulara, yeme düşen yavrulara.
Maşallah. Arkadaşlar yavaş yavaş kümeslerin içine gireyim ben sizin için. Şöyle hop.
Parayı açık bıraksan çıkmaz.
Onların kümesi pek kapatamadım arkadaşlar. Burada e, görüntü olarak çok güzel. Göze hitap eden kuşlar var. Yine balonlar.
Onların dördüne
Yine bir buharalar. Maşallah burada da hazır bir takım var. Şöyle. Gel güzelim. Arkadaşlar bu hayvanların göz kenarları e, makaslanıyor. Çünkü çok uzun olduğu için tüyleri daha rahat görsünler, daha rahat davransınlar diye, eşleşme yolunda da daha kolay olsun diye. O yüzden göz etrafları makaslanıyor. Arkadaşlar benim favorilerim balonlar. Beyaz balon. Sen de gel bakalım güzellik. Gel, gel bakalım gel. Geç bakalım sen de oraya.
Maşallah. Beyaz balonlar. Fehmi abimizin damızlıklarından. Bir takım da yavrusu var Fehmi abimizin. Bunlardan değil ama başka balonlardan. Öbür yavrusunu da atayım. Hop. Maşallah. Maşallah size. Emeklerine sağlık Fehmi abimizin. Çok güzeller arkadaşlar. Yine bir takım daha balon burada. Dişi bademli, erkek düz. Ama e, altları bademli de çalışıyormuş. Çok güzeller maşallah. Tabii e, bilgim dahilinde size anlatıyorum arkadaşlar. E, çok fazla da güvercin konusunda bilgim olmadığını biliyorsunuz. Bir yanlışım olursa maruz görün. Yorumlarda siz düzeltin. Geç bakalım güzellik sende. Çok güzel maşallah. Bu da yine kendi yavrusu arkadaşlar Fehmi abimizin. Maşallah burada da yumurtadalar. Çok güzel. Şu postaların ismini unuttum. Hemen danışalım. Ferhat abi. Arkadaşlar tüyoyu aldım. Bunlar Ardioza postalar. Bu da Fehmi abimizin kendi yavrusu. Şöyle göstereyim biraz ülkeyi. Kendi büyüttüğü yavrusu, kendi bileziği var. Bolca da Ardioza posta var arkadaşlar. Maşallah. Emeklerine sağlık Fehmi abinin. Evet yine Ardioza. Bunlar kolonluları arkadaşlar. Ee, şöyle çizgileri görüyorsunuz. Bir de bunların çakmaklıları var. Şöyle. Bu kolonlusu, bu da çakmaklısı. Sağdaki kolonlu, soldaki çakmaklı arkadaşlar. Yine bilgim dahilinde söylüyorum. Bu da çok güzel yine. Fehmi abimizin kendi yavrularından. Maşallah kendi büyüttüklerinden. Çok güzel. Emeğine sağlık. Yorumlarda maşallahları eksik etmeyin arkadaşlar. Değerli görüşleriniz benim için değerli. Önemli. O yüzden şurayı da kapatalım hemen. Arkadaşlar bitiyor mu? Bitmiyor. Kümes çok. Ben bir ufak göz atacağım. Burayı açabilirsek. Kaçak giriyoruz arkadaşlar kümeslere. Maşallah. Burada da çok güzel yine hünkârlar. Renkler çok güzel. Yine keza aşağıda da öyle. Geç bakalım. Oy maşallah maşallah.
Maşallah. Bu arkadaşların da yavruları büyüyor. Birisi burada. Birisi de burada. Maşallah. Bu kankimiz de burada. Yumurtalara yatıyor. Rahatsız etmeyelim. Çok güzeller. Hop durun bakalım. Bunlar da yine bangolar. Bakıcı olarak bakıyor Fehmi abimiz. Eşi de burada.